Oğlum ne oldu yani? Ne istiyorsun yani? Sabah sabah niye çağırdın? Abi bugün gidiyoruz. Nereye? Tatile. Yani ikimize de bilet aldım. Herkes geliyor. Tamam oğlum, ala da D S'yi gelsin. Biletini alsın yani. Tamam abi. Bu arada ben Tiki ile oturacağım. Tamam abicim. Oraya gittik mi konuşuruz, tamam mı? Tamam abi. Oh be, çok güzel yerim var. Abi teşekkür ederim. Ya beni nereye oturtturdunuz ya? Sus D S, otur oraya. Yani döveceğiz. Bu arada uçağın gittiğine emin miyiz? Yani kaza falan olmaz değil mi? Yoksa yani sayın seyirciler, uçak kaza yapmak üzere. Öyle uçak düşüyor. Ne yapayım? Oğlum uçak düşüyormuş, uçak. Bana ne oğlum? Lan D S ne yapıyorsun sen orada? Abi yanındaki kız kim? Ne oluyor lan? Ne kızı? Abi kızla birlikte yan yana yatıyordunuz yani. Evet abi, evet evet. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ben bir şey bilmiyorum. En son ne oldu? Oğlum uçak düştü kafamıza. Öyle oldu yani. Bu arada yemek bulmaya gidiyoruz. Willem sen su tarafa. Tamam. Siz ikiniz gidin, tamam mı? Tiki ile sen git. D S sen de kızla birlikte git. Ben de tek basıma gideceğim. Gidin vallahi döveceğim sizi. Çabuk çabuk. Ormanda kaldık bir de. Aç mı kalalım zaten. Ne istiyorsunuz oğlum? Çabuk gidin lan. Gidelim çabuk. Tamam abi. Anlamadığım bir şey var yani. Biz burada mı kaldık? Evet. Ee, abi bu arada gemi yapsak olur mu?
You didn't have to cut me off.
Ne bileyim ki ben şimdi? Açlıktan oldu. Ne bileyim ben, düşünemiyorum. Yemek bulalım bence. Aç kalacağız bugün. Yani olmazsa sen şu tarafa, ben bu tarafa. Yani böyle olmaz. Siz kimsiniz ulan küçük veletler? Boyunuza bak lan. Kimsiniz lan siz? He? Kim olduğunuzu söyleyin lan. Anne, yardım edin.
Hayatım çok güzel değil mi bugün? Seninle olmak çok mutlu veriyor. Seni görünce çok mutlu oluyorum derse. Sence bizim eve gitsek mi? He? Yani çok sıkılıyorum.
Burada ne oluyor? Ne yapıyorsun? Sapık mısın? Şimdi ananı boyadımın çocuğu.
Girim, arkadaşının nesi var böyle? Niye böyle çok kızdı? İyi misin Tiki?
これがレクイエム。お前はもう死んでいる。
Allah Allah, herkes nerede ya? Oğlum alt tarafı bir görev verdik, onu da yapamıyorsunuz ya. Meyve toplayın, yemek bulun dedim. Bunlar iki saat gelemiyor. Yani birisi kesin uyuyordu, öbürü ne bileyim oyun oynuyordu. Ne bileyim ben. Böyle olacaksa olmaması daha iyi.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ne oluyor lan? Siz kimsiniz? Siz nereden çıktınız lan? Allah Allah, nesiniz siz oğlum? Nesiniz lan? Oğlum sizi vallahi döverim gelirsem, anladınız mı? Döverim lan. Allah Allah. Montus montus yaratıklar. Oğlum siz nereden çıktınız? Nesinizse çabuk adınızı söyleyin.
Ayağı sevmişsiniz lan. Amına ke. Öyle mi çocuklar yani? Doğru mu söylüyorum yani? Şimdi benim arkadaşım var, size benziyor böyle morlu. He, sonunda geldi. Neredesin oğlum sen? Bilmiyorum ki, en son buraya geldim. Beni buraya getirdiler, kaçırdılar. Oğlum bu kim? Sen kimsin lan?
Ben Amına King, Amına K'lerin efendisiyim. Bunlar bana tapıyor.
He, karnın mı acıktı senin he? Sana kurabiye vereyim mi he? Yiyecek misin? He? Çok acıkmış olabilir bence. He? Acıktın mı?
Tabii efendim.
Sevgilim bu ne diyor ya? Tiki'ye ne oldu? Niye bu kadar kızgın? Ne yaptın sen? He? Ne yaptın? Çocuğu üzmüşsün işte. Bu sana yazıklar.
Abiciğim bak sakin ol. Sadece konuşmak istiyorum bak. Sadece konuşacağız ya. Tamam mı? Abi haklısın, tamam. Doğru söylüyorsun. Her şey doğrudu.
Eller buz gibi, göt karpuz gibi ama.
Anne! Anne! Kaçın! Çocuğu rahat bırak koca hayvan seni. Seni vallahi döverim.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Şimdi sıçtım ağzına. Bunun tadına bak bu çocuğu.
Sonunda geldik. Hadi herkes gidiyor. Hemen çabuk.
Hayatım onlar gitti değil mi? Hı, senle artık baş başa burada kalacağız. Çok mutluyum.
Look at me! Look at me! Belane! <laughs>
Hayır.
Hop kardeş, nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.